Merhabalar, ben Murat Ürgen. Uzun bir zaman oldu. Hem sosyal medyada hem de siz değerli dostlarımdan uzak kalmıştım. Şimdi tekrardan bir başlangıç yapıyoruz. Bu sefer soluksuz bir şekilde sürdüreceğimize inanıyorum. Sizin de katkılarınız, yorumlarınız, beklentilerinize yönelik de küçük çaplı videolar yaparak sosyal medya hesaplarımızda birlikte yol yürümeye devam edeceğiz. Bugün çok kısa bir şekilde aile danışmanlığından bahsetmek istiyorum. Aile danışmanlığı nedir, ne değildir? Aile danışmanlığı, aileyi oluşturan bireylerin, bireylerin birbirleriyle olan ilişkileri, bu ilişkilerin içerisinde hem sorunlar hem de çözüm önerilerinin bir arada bulunduğu çift ilişkileri, çiftlerin yaşamış olduğu temel sorunlar, bunlar içerisinde kavgalar dahil olmak üzere ergenlik sorunları, gençler, gençlerin eğitim döneminde yaşamış olduğu temel sorunlar, bütün bunların her biri aile dinamiklerini zorluyor, aile ilişkilerini haliyle zora sokuyor. Dolayısıyla burada aile danışmanlığı devreye giriyor. Burada da aile danışmanlığı süreci başlatılmış olmalı. Aile danışmanlığı süreci içerisinde sorun çözme becerilerinden bahsetmiştik. Bu süreci ele alırken evlilik, boşanma, bireysel sorunlar, bireylerin birbirleriyle olan sorunlarının çözümü de yine aile danışmanlığının içine girmektedir. Aile danışmanlığı bir bütündür. Dolayısıyla herhangi bir sorunun tek başına çözümü aile dinamiklerinin çözümü anlamına gelmemektedir. Her bir bireyle ayrı ayrı ilgilenilmesi gerekiyor. Aile dinamikleri içerisinde ergenlikle ilgili problemler varsa, ergenin okuluyla ilgili bir problem varsa sadece işte ergenlik problemi ve okul problemi diye bakmıyoruz. Bu aile dinamiğinin bir problemidir. Dolayısıyla aile danışmanlık süreci içerisinde aileyle birlikte ailenin de alacağı refleksleri belirleyerek e, sorunun çözümüne gidiyoruz. Dolayısıyla aile danışmanlığı ailelerin bir bütün olarak tüm sorunların ele alındığı, çözüm önerilerinin geliştirildiği, çözümlerin arandığı bir sistem bütünüdür diyebiliriz.